Hocam merhaba. Bir önceki bölümde depremi yaşamış bir kenti ne halde olacağını, ulaşım, yetersiz arama kurtarma, iletişim, iletişimle beraber haberleşme ve güvenliği, ayrıca güvenliği, barınma alanlarının, toplanma alanlarının yetersizliğini, beslenme, sağlık, hijyen, kurtarma sorunlarına değindik. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını ve çok uzun bir sürede geriye dönemeyeceğimizi sanıyorum anladık. Böylesi bir deprem yaşadığımızda tamamen hazırlıksızsak bizleri, ailemizi, çocuklarımızı, komşularımızı, sevdiklerimizi, mahallemizde yaşayanları neler bekliyor? Bunu biraz sizden öğrenmek istiyorum. Böylesi bir yıkım olasılığında bizler nelerle karşılaşacağız?
Aslında bir önceki programda bütünü anlatmıştık. Yani orada yaşayacağımız bütün o sorunları ulaşım, iletişim, beslenme, barınma, güvenlik, hijyen, sağlık, bütün sorunları aslında burada da yaşayacağız. Ama daha can alıcı yaşayacağız. Biz hani yanımızdaki diğer bir ilçede neler oluyor, neler gidiyor bunun farkında bile olmayacağız. Belki de en büyük felaketin kendi mahallemizde olduğunu hissedeceğiz. Hatta aynı ilçenin başka bir mahallesinde neler olacağını da çok anlayamayacağız, göremeyeceğiz. İlk bir gün, iki gün, üç gün sonra belki duyacağız. Diğer mahallede de büyük yıkımlar olmuş gibi duyacağız. Şimdi orada ben şeyden bahsetmiştim. İl dışından gelecek olanların aslında bizi kurtaramayacağını, böyle bir teknik bir gerçekliğin olmadığını ve bunu yaşayarak 6 Şubat'ta gördüğümüzden bahsetmiştim ve bir organizasyon yapısı, yani afet öncesi risk yönetimi üzerinden bahsetmiştim. Şimdi şunu hep vurguluyorum. Risk yönetimi varsa kriz yönetimi vardır. Şimdi biz Türkiye Afet Müdahale Planlaması'nda bahseden risk yönetimi var. Bunun içerisinde risk azaltma dediğimiz kısmı var. İl risk azaltmalarının, ilçe risk azaltma planları var. Aynı zamanda ikinci şey de müdahale planları var. Şimdi bu ikisi, müdahale planı dediğimiz şey aslında kriz yönetimini ifade ediyor. Risk azaltma da risk yönetimini içeriyor. Dolayısıyla biz eğer risk yönetimini yapabilmişsek bizim müdahale planlarımız işleyecek. Yani krizi biz öyle yönetebileceğiz. Yani kriz yönetimi bir afet gerçekleştirdikten sonra oluşan bir şey değildir. Biz o gün kurduğumuz koordinasyonlara, müdahalelere, hepsine biz kriz yönetimi diyoruz. Aslında kriz yönetimi falan değil o. Krizin bizi yönetmesidir. Var olan durumu bizi yönetmesidir o. Binalar çökmüştür, insanlar altında kalmıştır. Harala göre o insanları çıkartmaya çalışmışızdır. Yardım getirmeye çalışmışızdır. Binalara yetmemişizdir ve sıraya koymuşuzdur. Yani birinci gün 5 müdahale etmişsindir bir ekip olarak. İkinci gün sıradaki binaya geçmişsindir. Ama birinci gün müdahale etmediğin binadaki insanlar sizin oraya gelmenizin kendi sırasının gelmesini bekleyecektir.
Dolayısıyla biz yerel kapasite dediğimiz şeyi mahalle ölçeğinde kurmak zorundayız. Ne yaşayacağız mahallemizde? Öncelikle psikolojik bir travma yaşayacağız. Ki depremde, şu 23'ündeki depremde bile biz depremi çok konuştuğumuz için deprem olduğunu anladık. Ama mesela 6 Şubat depremini yaşayanlar ya da 17 Ağustos, hatta daha öncesi 17 Ağustos depreminde insanlar ne olduğunu anlayamadılar. Özellikle gece depremi olduğunda 6 Şubat'taki birincisi 7.8 gece oldu, sabaha karşı oldu ve bir anda sallanmaya başladı ama bu şiddetli bir sallanma, hani yer yarıldı gibi bir durum. Binalar o hemen hızlı bir şekilde çökmeye başladı ve insanlar deprem mi oluyor bile ilk anda onu bile düşünmediler, düşünemediler. Ve böyle bir durumda psikolojik bir travmaya yaşadılar. Ben 17 Ağustos'ta da ilk gün müdahaleye gittiğim için, yani 17 Ağustos günü bölgeye, Gölcük bölgesine arama kurtarmaya gittiğim için oradaki insanlarla hem kurtarma yaptığımız sırasında hem sonrasında konuştuğum insanlarda şunu hissettim. Şimdi orada mahalledeki insanlar deprem olduktan sonra ne olduğunu anlayamadılar. Dışarı çıktığında binaların yıkıldığını ve depremi o zaman anladılar ve hızlı bir şekilde binalardaki insanları kurtarmaya giriştiler kendileri. Çünkü hiç yardım eden öyle dışarıdan gelen arama kurtarma ekipleri falan yoktu. Yani böyle bir gerçeklik de yok. Yani biz hani Uzay Yolu filminde var ya, hani giriyorsun bir şeye, ışınlıyor seni anında, saniyesinde başka bir yere aktarıyor. Şimdi böyle bir teknoloji olmadığına göre mahalledeki insanlar kendi komşusuna, kendi yakınlarına yardım etmeye çıktılar. Ama sabah ışıdığında ve kurtarabildikleri kadarını kurtardılar ki çok sayıda kurtarma o esnada oluyor zaten. Ve ondan sonra insanlar bir anda şoka girdiler. Benim gözlemim, sabahleyin gün ışıdığında gerçeği daha çıplaklıkla, gece karanlığında neyi gördüler? Sokağındaki birkaç binayı görebildiler ve hızlıca o binalara girdiler. Yani 100 metredeki binanın ne olduğuna haberdar değillerdi ama gün ışıdığında o görme ufukları daha uzun bir çizgiye ulaştığında, gördüğünde dehşete kapıldılar ve şoka uğradılar. Yakınlarının çıkaramadıkları yakınları, çıkarabildikleri yaralı yakınları, bunları almaya gelmeyen ambulansların olmayışı, hiçbir şey yapamama, çaresizlik, bir anda şoka girdiler. Ve şoka girdikten sonra çekildiler. Yani hatta bu çekilme öyle bir şey ki daha az hasar yere doğru çekilip orada oturup beklemeye başladılar. Ya da binaların karşısına oturup beklemeye başladılar. Sanki kapanıp bir rüya gördük, bir uyanalım. Hiçbir şey olmadı aslında, biz bir rüya görüyoruz. Travma dediğimiz şeyi yaşamaya başladılar. Şimdi dolayısıyla biz böyle bir şeyde eğer aynı şeyleri bugünkü var olan durumumuzu korumaya devam edersek bunu İstanbul'da, bu bölgelerde daha ağırını yaşayacağız. Dolayısıyla bizim binalarımızın mesela mahallelerdeki en büyük sorunumuz şu. Bitişik nizam, bizim mahallelerimiz ağırlıkla siteler dışında bitişik nizam binalarımız var.
Şimdi bunu ben 6 Şubat depreminde Hatay'da daha çok gördüm bunu. Yani İslahiye'de ilk çalışmaya gittiğimiz yer İslahiye'ydi ama İslahiye'de öyle uzun caddeler yoktu. Daha küçük bir kasaba. Yani 60 bin nüfuslu bir kasaba. Daha küçük, uzun olmayan işte 200-300 metrelik, 500 metrelik caddeler. Ama İstanbul'u düşündüğümüz zaman bizim 1 kilometrelik caddelerimiz var, 2 kilometrelik caddelerimiz var. Ve baktığınız zaman diğer ucunu görmediğimiz birbirine bitişik 1 kilometre uzunluğunda bitişik nizam binalarımız var bizim. Düşünün, Zeytinburnu düşünün, Bağcılar'ı düşünün, Güngören'i düşünün, Küçükçekmece'yi düşünün. Yani buraları düşündüğümüz zaman buranın mahallelerini düşünün. Şimdi Hatay'da gördüğüm şey şuydu. Hatay'ın Defne, Antakya, özellikle Defne ve Antakya'da gördüğüm bitişik nizam yapılmış binaların olduğu bir cadde ya da bir sokak düşünün. Ve o caddede evet binaları yeni yapılmış büyük çoğunluğu. Ama arada çürük binalar var. İşte 20 yıl yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında ki 20 yaşındaki bir bina genç bir binadır. 30 yaşındaki bir bina genç bir binadır aslında. Ama bakımları yapılmadığı için doğru, rutubetli bir bölge olduğumuzu düşündüğü zaman nem almış, korozyona uğramış binalar. Çürük bir bina yanındaki sağında solundaki binalar domino gibi birbirinin üzerine doğru yıkılmaya devam etmişler. Yani sağlam binayı yıkarak devam etmiş. Bir sokağı domino gibi birbirine vura vura bütün binaları hasarlı hale getirmiş. Şimdi biz aslında İstanbul'da böyle bir manzarayla karşılaşacağız. Üstelik Hatay'daki binalar, bu binalar 17 Ağustos dönemindeki binalarımız bizim 4 katlı 5 katlı binalardı. Şimdi biz o binaları yıktık ve yaklaşık 1 milyon civarında olan bina sayımızı 2 milyonun üzerine çıkardık. Riskimizi büyüttük aslında bina sayısı olarak. Ve mahallelerimizde de 3 katlı, 2 katlı, 3 katlı olan binalarımızı yıktık. Yerine 5 katlı, 8 katlı, 10 katlı binalar yaptık. Hatta yetmedi, 16 katlı, 20 katlı binalar yaptık. Bunların sayılarını arttırdık. Şimdi dolayısıyla bizim daha önce yaptığımız gibi depremlerde, mahallede karşılaşacağımız sorun, şimdi 16 katlı bir binada yıkıldığı zaman oradaki kurtarmayla 4 katlı bir binada kurtarma aynı şey değil. İçindeki insan sayısı aynı değil. Yani bazı bizim sitelerimiz var şu anda. Bizim İstanbul'daki geçmişteki bir mahalle nüfusumuzdan daha fazla sayıda bizim sitelerimiz var artık. Daha fazla nüfusu barındıran sitelerimiz var artık. Ve aynı zamanda mahallelerimizde bizim toplanma alanlarımız yok artık. Bizim beslenme, barınma gibi, sağlık gibi, hijyen gibi sorunları çözeceğimiz barınma alanlarımız yok artık. İlk 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, bir hafta kurtarma kısmını yapacağız. Ama bizim ondan sonra kısımda bizim yaşayabileceğimiz, en azından gündelik hayatı da doğru yaşayabileceğimiz beslenme ve barınma sorunu gidereceğimiz bir takım alanlara ihtiyacımız var. Şu andaki planda İstanbul'daki nüfusun belirli bir kısmının İstanbul dışına transferi gibi planın içerisinde var. Ama şimdi İlk 3 gün deprem bölgesinde, ilk 3 gün insanlar yakınlarını kurtarmadan orayı terk etmediler. Kurtardıktan sonra yavaş yavaş, önce kurtardıktan sonra oradaki işlemlerini takip etmek için ailenin bireylerinin bir kısmını İstanbul dışına gönderdiler. Şimdi biz oradaki gibi olacağını varsayıyoruz. Şimdi 1 milyonluk bir şehrin içerisinden 20 bin, 30 bin, 50 bin, 100 bin insanı transfer etmekle 18-20 milyon nüfuslu bir şehrin içerisinden birkaç milyonu başka bir bölgeye transfer etmek zor. Tıpkı İstanbul dışından buraya arama kurtarma ekiplerinin gelmesi gibidir bu. Biz onları buraya getiremiyorsak buradakileri biz nasıl dışarı çıkartacağız? Ya bu kadar ulaşımımız var mı var bizim? Dolayısıyla bizim mahallelerdeki diğer sorunumuz hasar alacağını düşündüğümüz, bakın. Çünkü bizim o çok sayıda mahallemiz var İstanbul'da. Hasar alabileceğini düşündüğümüz binalarımızın, yapı stoğumuzun yaşlı olan, yorgun olan mahallelerimiz çok bizim. Dolayısıyla buradaki binalarımızın, mahallelerimizdeki sokak yapıları da buna uygun değil. Sokaklarımız dar bizim. Ve buralarda binalarımız yıkıldığında sokakların geçilemez hale geleceğini biliyor olmamız lazım. Geçilemiyor hale geleceğini biliyor olmamız gerekiyor. Yani buralara biz arama kurtarma araçlarını falan sokamayacağız. Biz bunu 6 Şubat depreminde de yaşadık. İslahiye'de, Hatay'da. Sokaklara biz araçlarımızı sokmakta ve yol bulmakta zorlandık. Navigasyon açıyorsun, öyle bir yol yok. Kalmamış öyle bir yol. Çünkü binalar dar sokaklar olduğu için yola doğru çökmüş. Molozlar yola doğru inmiş. O binada çalışırken ne iş makinesi giriyor oraya yeterince. Bir binada düşünün, iki tane iş makinesi çalıştıracaksınız ama iki iş makinesini oraya sokmanız mümkün değil. Şimdi biz mahallelerimizde bu sorunları yaşayacağız. Bizim mahallelerimiz İstanbul'da 20-30 binden başlıyor. 100 bin nüfuslu mahallelerimiz var bizim. Yani İslahiye'den daha büyük, Gaziantep İslahiye'den daha büyük mahallelerimiz var bizim. Dolayısıyla buralardaki organizasyonları yapmak öyle kolay olmayacak. O yüzden de zaten biz bunun için söylüyoruz. Mahallelerimizde yerel kapasiteyi mahalle bazlı, mahalleye oturtarak bunu yapmak zorunda kalacağız. Dolayısıyla biz bunu yapabilmek için bu yaşadıklarımızı bugünden öngörmemiz lazım. Bugün 23 Nisan'da bir deprem yaşadık. Herkesin duyguları, algıları depremi hatırlattı. Ve neyle yaşayacağımızın küçük bir simülasyonunu yaşadık aslında. Ve bir nevi de 200'ün üzerinde yaralımız olmasına rağmen biz bir nevi Mini bir tatbikat yaptık aslında burada. Biz mahallemizde neyle karşı karşıya geleceğimizi aslında 23'ünde bir şeyle, simülasyonla, yani sadece arama kurtarma kısmını kaldırdık ve bunu yaşadık. Ve şu da bizi yanıltmasın. Binamız yıkılmadığı için, yaralı sayımız çok az olduğu için çabuk koordine olduk. Bu çabuk koordine olma halini biz bakın gelecek bir depremde de bunu bugünkü halimizde yapabiliyoruz, yapabiliriz gibi bir algıya asla kimse düşmesin. Çünkü bizim karşılaşacağımız 7 üstü bir depremde karşılaşacağımız 23'ünde yaşadığımızın %1'i bile değil. Yani dolayısıyla asla mukayese etmemeliyiz. Ne 17 Ağustos'la ama kısmen 6 Şubat depremleriyle mukayese edebiliriz ama biz onun 10 katı fazlasını yaşayacağız. 6 Şubat depreminin.
Bir katkı yapmak istiyorum.
Buyurun.
Antep'te 6 Şubat depreminde arama kurtarma olarak orada bulunmuştum. Küçük ölçekli bir yıkım vardı. Daha sonra orası kontrol altına alınca bize Adıyaman'a gider misiniz dedi AFAD'daki görevli arkadaş. Biz de gideriz dedik ama giderken bize bir şey söyledi. Şimdi hani burada size sordum ya, bizi neler bekliyor, ona belki şey olur diye. Dedi ki gidiyorsunuz ama sizi orada bir cehennem bekliyor arkadaşlar, emin misiniz? Bu bir metafor tabii, biz de işin ciddiyetini aldık ama onu ancak gidince fark edebildik vehametini, boyutlarını. Şimdi ben de hani siz bir psikolojik şoka, travmaya değindiniz. Sonra çoklu, büyük ölçekli yıkımlardan kaynaklı olacak çeşitli zorluklara değindiniz. Buradan transfer olmamızın bile ne kadar zorlu olacağını değindiniz. Ben de Adıyaman'ın o cehennem metaforu üzerinden anlatılan halinde şeyi gördüm. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani bizi neler bekliyor? Şu anda yaptığımız rutinimizdeki hiçbir şey yapamadığımız bir şeyin olduğu şehri görmüştüm Adıyaman'da.
Aynen.
Sen diyorum İstanbul'da herhalde en az bu ölçekte bizi zorlayacak, değil mi hocam?
Adıyaman'ın yaşadığınızı İstanbul'un bir ilçesinde yaşayacaksınız.
Evet.
Şimdi bütünleşik olarak düşündüğümüz zaman biz 39 tane Adıyaman yaşayacağız. Şimdi oradaki şey şu, bizim böyle bir durumda Türkiye'nin her yerinden yardım yağıyor. Değil mi? Çok iyi, yardımsever bir milletiz. Şimdi yardımın oraya gitmesi değil, oradaki insanların bu yardıma ulaşmasıdır önemli olan. Ulaşabiliyor olmasıdır. Biz birinci ayında bile hala yardım almayan insanları biliyoruz deprem bölgesinde. Hala yakınını bulamayan insanları biliyoruz. Hala bir damın altına girememiş insanları biliyoruz. Bu da nedir? Kaynak yönetimi diye bir sorun yaşayacağız. Şimdi kaynak yönetimi burada İstanbul'un 10 noktasına, 20 noktasına, 30 noktasına büyük depolar kurduk. Buraya yığdık malzemeleri. İl dışından da göre Türkiye'den her şey geldi. Buraları yığdık buralara. Peki bunu nasıl dağıtacaksınız? Nasıl ulaştıracaksınız? Bizim 962 tane mahallemiz var İstanbul'da.
Yani 962 bölgeye biz hem kurtarmacı aktaracağız, hem o insanlara, orada yaşayan yaklaşık 20 milyon insana ihtiyaçlarını karşılayacak olan bir sistemi kuracağız ve bunları buraya taşıyacağız. Yani bu insanlar sabah, öğle, akşam yemek yiyecekler, bu insanlar barınacaklar ve aynı zamanda bu nüfusun bir kısmını İstanbul'a transfer etmek için uğraşacağız. Hem içeriye taşımak için uğraşacağız, hem İstanbul'un dışına doğru taşımak için uğraşacağız. Şimdi o yüzden biz buna sektörleme diyoruz. İstanbul'u biz depremden sonra sektörlememeliyiz. İşte mahallenin kendisi aslında bizim İstanbul'da doğal olarak Türkiye'nin siyasi yapısından kaynaklı bir sektörleme var. Mahalle bir sektörlemedir. Yani siyasi yönetimde bir sektörlemedir. Dolayısıyla mahallenin kendisini kendi içerisinde afet öncesi, afet anı ve afet sonrasını organize edebilecek bir yapıyı oluşturmamız lazım. Bu bir hareket planıdır. Yani biz il genelinde, ilçe genelinde, ilçe için bir afet müdahale planı kuruyorsak biz bunu mahalle düzeyine indirmek zorundayız. Yani gerçekçi ve uygulanabilir olabilmesi için. Bu da yetmez. Aynı zamanda mahalledeki insanları bu planın içerisinde çalışabilir duruma getirmemiz lazım. Yani biz şöyle bir şeyle karşı karşıya kalacağız. Eğer biz bunu bugün gerçekleştirmezsek, afet olduktan sonra bir dışarıdan gelen insanları bunun içerisine yerleştireceğiz ve bunun içerisinde hırlısı olacak, hırsızı olacak, başka bir şey olacak, iyi niyetlisi, iyi niyetli olmayanı, bunu artık geçim kaynağı haline getirenleri mi dersiniz? Bir sürü şeyle karşı karşıya geleceğiz. Ki gidin deprem bölgesine bakın, 2,5 yıldır hala artık o bölgeye yerleşmiş ve o insanların duygularını sömüren insanların olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Deprem bölgesine gidin, işini gücünü bırakmış, daha büyük bir iş edinmiş aslında.
Evet.
Yani bir sektöre dönüşmüş artık. Bir deprem sektöre dönüşmüş. Şimdi biz dolayısıyla burada kendi ayakları üzerine duran bir yapıyı bugünden kurarak, bunu mahalle bazına sektörleyerek, yani burada sektörü ticari anlamda sektörden bahsetmiyorum artık. Afet müdahale planının uygulanabilmesi, yani müdahale olanaklarını küçülterek, her küçük hücreyi kendi içinde çalışabilir hale getirerek, müdahale edilebilir hale getirerek, kendi riskini belirleyebilir hale getirerek bunu yapmak zorundayız. Ki bu bölümde de söyleyebileceğim şey, biz bunu ilçe, bakın il planından bahsettik. Şimdi İstanbul'u örnek alırsak, İstanbul İl Afet Müdahale Planı, İstanbul İl Afet Risk Azaltma Planı. Şimdi bir. İkincisi, bu plana bağlı olarak ilçe afet risk planı, ilçe afet müdahale planı. Şimdi şu anda var olan buraya kadar. Biz ne dedik? Riskin özelleştirilmesi.
Dolayısıyla biz riski nasıl özelleştirebiliriz? Mahalle ölçütüne küçülterek. Her mahallenin kendi yapısal ve yapısal olmayan, oranın demografik yapısına göre, yani insan yaşam kültürlerine göre, değerlerine göre, mahalle yapısına göre, mahallenin altyapısına göre, üst yapısına göre, bina yapılarına göre, buna göre her mahallenin riski farklıdır. Dolayısıyla biz riski özelleştirebilmemiz için zaten ve aynı zamanda afet risk azaltma planı ve aynı zamanda il afet müdahale planını gerçekçi yapabilmemiz için bunu mahalleye indirmek zorundayız. Şimdi burada devam ediyoruz. Bakın burada bitmiyor. Mahalleye indirdik. Yani biz bunu mesela geçmiş sivil savunmada muhtarlıkta da sivil savunma gönüllüleri diye bir şey vardı. O da arama kurtarma temelliydi. Her muhtarlıkta 20 tane sivil savunma gönüllüsü belirlendi. Çalışmadı. Neden? Çünkü bunu bir müdahale planı olarak gördüler sadece. Ve muhtarlığın bir hizmeti olarak gördüler. Muhtarın hizmeti olarak gördüler. Halbuki biz burada bakın şunu şöyle söylüyoruz. Toplum temelli afete hazırlık ve afet müdahale planı toplum temelli. Bu ikisi aynı şeyler değil. Dolayısıyla biz bunu bir mahalleyi sokaklara doğru da dağıtmak zorundayız. Yani mahalleyi de kendi içerisinde sektörleme bölüyorsun. Müdahale edilebilir boyuta çekmektir bakın. Afetlerde en önemli kavram müdahale edilemeyen duruma biz afet diyoruz. Ama biz bunu müdahale edilebilir boyuta çekersek biz zarar azaltmayı en aza minimuma indireceğiz. İşte bunun da tek yolu bunu en aşağı, yani mahalle, sokak ve sonunda apartman ve ev. Yani buraya geliyor. Aşağıdan yukarı doğru koyarsak herkes kendi evini hazırlayacak, kendi binasını hazırlayacak, kendi sokağını hazırlayacak, kendi mahallesini hazırlayacak, kendi ilçesini hazırlayacak, kendi ilini hazırlayacak. Bakın bunu biz yukarıdan aşağıda bakarsan, aşağıdan yukarıda bakarsan ne yapmış oluruz? Müdahale edilebilir boyuta çekmiş oluyoruz. İşte o zaman hem risk azaltmayı hem de risk yönetimi gerçekleştirdiğimiz için 0. dakikadan itibaren zarar azaltmayı minimuma indirmiş oluyoruz ve aynı zamanda minimuma inen o zararı hızlı müdahale olanağını da gerçekleştirmiş oluyoruz.
Eğer bunu bu tarif ettiğiniz şekilde yapmazsak bu ölçekteki bir depremle karşılaştığımızda binamız yıkılmış olsun, olmasın, yaralanmış olalım, olmayalım, bizi bekleyen şeyin galiba en başta söylediğiniz bizim krizi yönetemediğimiz, krizin bizi yönettiği bir yaşam bekliyor galiba, değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın herkes kendi mahallesine çıksın. Kendi mahallesinin parkına, kendi mahallesindeki okuluna baksın. Nüfusuna baksın. Orada kaç kişi barınabilir?
Buna bakalım. Oraya barındırdığımız insanlara barınma sorununu, gıda sorunu, beslenme sorununu, iletişim sorunu, bunların hepsini nasıl çözebileceğiz? Buna bakın. Eğer biz zaten 40 bin kişilik mahalleyi biz bir alana toplamayı düşünüyorsak zaten biz şehrimizi hazırlamamışız demektir. Yani bizim iyi şehir plancılarına şehrin bir mahallesinin nüfusunun kaç nüfus barındırabileceğine kadar bizim planlamaya ihtiyacımız var. O yüzden de mahallelerde yapılan kentsel dönüşümlerde, hani buradaki en önemli şey kentsel dönüşümler olarak tartışılıyor. Dolayısıyla kentsel dönüşüm mantığını biz binayı yıkıp yerine yapmak üzerine değil, dirençli, yaşanabilir ve güvenli yaşanabilir bir mahalle inşa etmek üzerine kurmak zorundayız. Onun dışındakilerin hepsi müteahhitlere para kazandırmak üzerine kurulu bir kentsel dönüşüm olur bunun adı. O yüzden hani buna rantsal dönüşüm diye çok itiraz ediliyor. Halbuki biz deprem odaklı, dirençli şehirler yapmak, diğer dirençli mahalleler ve içerisinde de güvenli bir şekilde yaşayan bir toplumu yaratmak için bunu yapmak zorundayız.
Teşekkür ederiz hocam. Deprem olduğunda bir kentte bir birey olarak bizlerin nelerin beklediğini ve bunlarla nasıl başa çıkabileceğimize temas ettiğiniz için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.